İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Tekrar merhaba muhtarım. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba. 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 Abla kurban olayım yapmayın. Sevgili başkan yardımcılarım, sayın müdürlerim, sevgili muhtarlarım, sevgili teyzelerim, hepiniz hoş geldiniz. Seçim döneminde söz verdiğimiz projelerimizden bir tanesi de bu kent bostanıydı. Burada 38 tane kadınımız 25 metrekare bir alanda üretim yapacaklar. Bu üretimden elde edilen ürünler bir sosyal yardım projesi kapsamında değerlendirilecek. Temel amacımız hem doğayla, hem vatandaşla, hem Pınarbaşı'yla iç içe bir süreci yürütmek. Bu anlamıyla buna emek veren Tarım Müdürlüğümüze, ilgili Başkan Yardımcımız Barbaros Bey'e ve siz değerli kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım bu proje için heyecanlanmıştı. Ama Kemalpaşa Mahallesi için daha heyecanlanacağı bir sürprizimiz olacak çok yakında. Onunla ilgili çizimler bitiyor. Bitince burada hep beraber lansmanını yapacağız. Bunun dışında da sevgili teyzelerimize Pınarbaşı'nda bir söz vermiştik. Sizleri gezmeye göndereceğiz diye. Şu anda gözlerime bakıyorlar. Gönderemiyoruz. Tasarruf tedbirleri var diyormuşum. Yok, bununla ilgili de bir altyapı çalışmamız olacak 2025 yılı içerisinde. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün nasıl bu arada bir ekime başlayacaksak, nasıl burada tohumların yeşermesini hep beraber hayata geçireceksek, bundan sonra da Bornova'da birçok şeyi hep beraber büyüteceğiz. Bu anlamıyla tüm etkinliklerimizde yanımızda olan başta muhtarlarımıza ve çok kıymetli vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Pınarbaşı'na belgemi açacak mısınız? Söz vermiştiniz.
Açılıyor.
Ama ben yörük kültürüyle büyüdüm. Bu dikimi şeyi çok güzel biliyoruz biz. Senelerce bu işin içinde büyüdük. Diktik, ettik, biz köylüyüz. Buca'nın Belenbaşı köyünde ben buraya gelin geldim ama ben 50 senedir buradayım. Ondan sonracığıma hani bize de Bornova Belediye Başkanımız bu imkanı verdiği için ona çok teşekkür ederiz. Hani buraya bize bir güzel proje yaptı. Biz de bu işin içinde büyüdüğümüz için çok memnun olduk. Ondan Allah razı olsun. Ne diyelim, muhtarımızdan Allah razı olsun.
Teyzenin bu çocuk mu başı?
Evet. Sağ olsun Mustafa abi bana düşünmüş. Bakacağım.
Bereketli olsun inşallah başkanım.
Pınarbaşılıyım 45 senedir. Yani memnunuz Pınarbaşı'mızdan. Hele böyle bir etkinliği gerçekten vatandaşların ihtiyacı var. Bütün gün evde <laughs> o bu derken çocukları okula yollayınca hadi bizim yaşımız var ama orta yaşlılar gelsin. Hem öğrensinler. Bak şimdi biz biliyoruz. Biz Turgutluyum ben. Biliyoruz biz. Bilmeyenlere bak ne güzel seviniyorlar. Ben de komşumun şeyinden geldim. Allah razı olsun, Ömer de zaten. <laughs> İyi bir insan. Allah'ım inşallah sonuna kadar böyle yani. Ona da gayret kuvvet versin. Memnunuz. Bu yaşta bunu yaşattığınız için ben çok memnunum. <laughs> Şu elim çamura değdi. Şu toprağı elledim. Evimizde de çiçeklerle uğraşıyoruz. Böyle yani.
Bir anda bütün dünya karardı. Ses de sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.